Bak kardeş. Kendime yeni silah aldım bak. Eğil lan gebeş balina. Oo, bu mükemmel bir şey kapat. Anan. Aman tanrım sana. Ne yaptı bu pis mermi? Mahmin. Acaba hangisi? Acaba hangisi lan? Oğlum beynim gitti lan. Japon yapıştırıcısı lazım sadece. Hangisi? Bu mu ki? Ay, lan oğlum heyecandan uçlarım titredi. Aha. Aha Japon yapıştırıcısı. 15 dakika sonra. Hadi bak şunu da takalım. Tamam. Hey bak sen çok yakışıklı bir şey oldun gerisi halı. <laughs> Hey kızlar kardeşime bakın. O çok yakışıklı, onu evlenebilirsiniz. Hadi şu burnunu da takalım da. Hadi bak nereye takam? Ha şu ortaya yapıştır gitsin. Hadi sen çiçek kokusunu da seversin gerizekalı şey. Iy, kimmiş yakışıklı? Benim kardeşim yakışıklı mı ölmüş? Hadi öldür şu pislik şeyi. Hadi beni öldürsene gerizekalı şey. Hadi. Ah. Aman tanrım. Aa. Aa. Aa perili şunu. Baksana efsane bir kafa buldum kardeş. Şu gözleri çizelim. Burnunu çizelim. Aa, bir de ağzını da çizelim. Hop efsane bir kafa oldu ha. Vallahi. Bravo.